Adaletin olmadığı en önemli alanlardan biri de ekonomi. Hızlıca bir ekonomiye bakalım. Arkasından size Silivri'den ve Fahrettin Altun dosyasından inanılmaz şeyler anlatacağım. Lütfen benimle kalın. Önce bir ekonomiye bakalım istiyorum çünkü ekonomide de çok önemli gelişmeler var. Bugün Türkiye Gazetesi'nin manşetiydi. Türkiye Gazetesi bu aralar Sayın Bakan'a bayağı sert eleştiri ve muhalefet yapıyor. Gözler 20 Temmuz'daki PPK toplantısında, yani Para Politikaları Kurulu Merkez Bankası toplantısında Şimşek'in bu ay faiz indirimi bekliyorum dediği manşetiyle çıkmıştı Türkiye Gazetesi. Bakan Türkiye Gazetesi'ni yalanladı. Hayır, ben öyle bir şey demedim diyor. Ne yani, faiz indirimi istemiyorum Sayın Bakan. Bir görelim önce açıklamayı. Diyor ki Sayın Bakan, bugün Türkiye Gazetesi'nde yer alan bu ay faiz indirimi bekliyorum başlıklı haber kamuoyunu yanıltıcı nitelikte olup yanlış bir şekilde aktarılmıştır. Mehmet Şimşek öyle dememiş, herhangi bir değerlendirme de yapmamış. Piyasalarında oluşan faiz indirimi beklentisini sadece dile getirmiş. Yani Mehmet Şimşek demiş ki ben faiz indirimi beklemiyorum ya da yani böyle bir ifadede bulunmadım ama piyasalarda böyle bir beklenti oluştu demiş. İşte anladınız siz onu. Sayın Bakan bu şekilde meseleyi toparlamaya çalışmış. Ben bir faiz indirimi beklentisi içerisinde değilim. Piyasaların beklentisini anlattım. Ha faiz inerse ne olur, inmezse ne olur? Türk vatandaşları açısından toplumun sabit gelirle hayata tutunmaya çalışan milyonlarca kişisi açısından bir şey fark eder mi? Onu zaten Devrim Akyıl'la yaptığımız birkaç gün önceki özel yayında anlattık. Partını da kestik. Kanalda hala 20 dakikalık video duruyor. Bugün Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer bir hesap yapmış. Asgari ücretli vatandaş yılın başında maaşıyla 1768 ekmek alabilirken bu sayı 1473'e düşmüş. Yani daha 6 ay içerisinde, sadece 6 ay içerisinde asgari ücretlinin sofrasından 295 adet ekmek eksilmiş. Sadece 6 ay içerisinde Ocak'tan bu yana ve inatla ve ısrarla biliyorsunuz asgari ücrette hiçbir şekilde bir düzenleme yapmayacaklar ve yapmayacakları konusunda da açıklamalar yaptılar zaten. Kızılcahamam'daki kampta, AK Parti kampında ekonomi en hayati gündem maddesiymiş. Kimsenin çözüm süreci yok, Öcalan falan hiç kimse sormamış Sayın Cumhurbaşkanı'na. Herkes birbirine ya bu asıl ekonomi ne olacak? Çünkü sokağa çıkamaz haldeler. Hem AK Parti milletvekilleri hem MHP milletvekilleri. Çözüm sürecini kimse çok da umursamadığı, çok da fazla belki de yani kendi gündeminde tutmadığı için kimse bunu sormuyor. Ama AK Parti MHP milletvekilleri ya da herhangi bir siyasetçi sokağa indiği anda, dün de gösterdim emekli bir teyzemizi pazar yerinde, hemen yakalayıp kolundan ekonomi soruyorlar. Çünkü insanların tek ve asıl meselesi ekonomi.
Ve Kızılcahamam'ın AK Parti kampında da sabahtan akşama aslında ekonomi meselesi konuşulmuş ve ekonomi konusunda çok büyük sıkıntıda olduklarını ifade etmişler birbirlerine. Bir türlü seçim bölgelerine gidemiyoruz demişler. Vatandaş soru soruyor, bir cevap veremiyoruz. En çok da bu kredi kartı meselesi. Kredi kartından alınan komisyonlar stopaja tabi tutuldu biliyorsunuz, artırıldı oradaki konu. Pardon, komisyonların rakamı artırıldı. Mevduat hesaplarındaki gelir kazançları, onlar da stopaj artırıldı. Yani vatandaş parasını nerede büyüteceğini, parasını nereye harcayacağını şaşırmış vaziyette. Eskiden borcu borçla kapatıyordu. İşte gidiyordu tüketici kredisi çekiyordu. Olmuyordu bireysel kredi çekiyordu. Olmuyordu nakit avans çekiyordu. Hepsine zam gelince, faizler sürekli olarak yükselince üstüne KDV, üstüne stopaj, seme oldu vatandaş artık. Çay simitle falan da işin içinden çıkılamıyor. Çünkü çay zaten en az kaç lira? 50 lira mı? Ne kadar oldu çay? Ekmek desen uçmuş vaziyette, simit aynı durumda. Dolayısıyla o hesap da şaştı. O nedenle demişler ki kamptaki AK Partililer, ya hiç değilse bu kredi kartlarındaki komisyonları. Bak Sema yazıyor, hiçbir yere yetmiyor ki, biliyorum. Farkındayım. Ve önce Mehmet Şimşek demiş ki hayır, burada bir düzenleme yapamam. Çünkü adamın derdi şu. Adam diyor ki harcama olmasın. Eyvallah, tamam olmasın da harcama dediğimiz şey temel ihtiyaç. İnsanlar onu alamaz durumdalar. Sen kamu tasarrufu yap. Beştepe Külliyesi'nin bütçesinden kes. Tanıtım bütçesinden kes. İletişim Başkanlığı'nın. Diyanet İşleri Başkanlığı hacca ütücüsünü götürüyormuş. Çamaşırhane görevlisini götürüyormuş falan. Onları kes. Mesela olmuyor mu öyle? Herkes şeye biniyor, altı yuvarlaklı arabalara biniyor. Onları mesela düzenle. Oralara hiçbir şekilde dokunamıyor Sayın Bakan. Gene emeklinin, işte efendim kadın çalışanın, asgari ücretlinin gelirinden ne kadar daha kopartabilirim, ne kadar daha vergi alabilirim. Cumhurbaşkanı demiş ki bari kredi kartını en azından yarı yarıya indirin. Düşün. Cumhurbaşkanının tensipleriyle bile olmuyor yani. Cumhurbaşkanının tensipleriyle birlikte bile olmuyor. Ancak yarı yarıya indiririm demiş. O şekilde bir şey yapmışlar. O şekilde bir düzenleme yapmışlar. Bu arada çok ciddi vergi topladılar. Hem otomotivden topladılar hem de bütün gelirlerimizden topladılar. Emre Özpeynirci çok sevdiğim otomotivin çok önemli yazarlarından biridir. Kazanan yine kasa diyor. Mehmet Şimşek'i sevindiren tablo, Haziran ayında otomotiv pazarı %12 büyümüş. Hükümetin kasası %38 daha fazla dolmuş. Niye? Çünkü ÖTV'yi artırdılar. ÖTV tahsilatı Haziran'da 61 milyar TL'ye ulaşmış. Şimdi geçmişte de 2 sene önce de ne yaptılar? Bir kereye mahsus iki kere. Cümleye bak. Bir kereye mahsus iki kere bizden şey aldılar. Otomotiv vergisi, yani otomobil vergisi aldılar. Motorlu taşıtlar vergisi. Oradan da çok güzel para topladılar. Emre bütün rakamları vermiş. Tabloyu da paylaşmış. Devletin yıl sonu ÖTV hedefi 799 milyar TL. %40'ı daha şimdiden gerçekleşti. Yani hedefi tutturacaklar. Topladıkları vergi şu. Buyurun. Çok ciddi tahsilat <coughs> yapmışlar. Bakın bu sadece otomotivden topladıkları vergi. Yalnızca motorlu taşıtlar üzerinden topladıkları vergi. Bir de Ozan Hoca'nın hesabı var. Ozan Hoca da toplanan toplam vergiyi ilk 6 ay içerisinde yazıyor. Şöyle. Yılın ilk 6 ayında Ozan Bingöl, biliyorsunuz Para Politika'da benim yayın ortağımdı. Terk etti gitti bizi. Ozan Hocam evine dön. Gelir vergisi tahsilatı 1 trilyon 154 milyar 461 milyon lira. Doğru okuyorsunuz. Yılın ilk 6 ayında sadece gelir vergisi olarak 1 trilyon 154 milyar 461 milyon lira toplamışlar. Kurumlar vergisinden de 538 milyar 902 milyon lira. Bunun üstüne bir de e-hacizler, yok izaha davet, yok efendim <clears throat> organize sanayi bölgelerinin kapısının hepsine birer <clears throat> mali müşavir dikmeler falan, neler neler, daha bir de onlar var. Toplam vergiye bakalım. İlk 6 ayda ödediğimiz 4 trilyon 771 milyar, 2 trilyonu sadece 2 dolaylı vergiden geliyor. Yani KDV ve ÖTV'den. Yani biz <clears throat> verginin vergisini ödüyoruz arkadaşlar. Evet, maalesef. 4 trilyon 771 milyar vergi toplamışlar. Hatta 4 trilyon 772 desen ona. 72 milyar TL vergi toplamışlar. Bunun en az yarısı KDV'den ve ÖTV'den geliyor. Ve siz de sonra diyorsunuz ki vergi adaleti. Neyin vergi adaleti ya? Neyin vergi adaleti? Cep telefonu bir tane alıyorsun, bir tane devlete ödüyorsun. Otomobil bir tane alıyorsun, bir tane devlete ödüyorsun. Birçok konuda böyle. Beyaz eşya böyle. Ve asıl bomba bu. Ozan Hoca diyor ki bu kadar vergi ödedik ama yine de yetiremedik. Çünkü bütçe ilk 6 ayda 980,5 milyar lira açık verdi. Bu nedir biliyor musunuz? 1 trilyon TL. İlk 6 ayda bize ait olmayan 1 trilyon TL harcamışız. Nereden gelecek, nasıl kapanacak bu açık? Bilin bakalım kaynak kim? Şimdi biz bu 1 trilyon açığı bir yerden toplayacağız.
Değil mi? Kim peki kaynak? Yeni bir kaynak bulmaları gerekiyor. Tabii ki. Halkımız. Başka bir yolu yok çünkü yani görüyorsunuz işte başka kimselere dokunulmuyor. ÖTV olmasa kesin katılıyorum bu devlet batar. Bir de yasa dışı bahis diyeyim ben size. Oradan da acayip bir para yüzdürüyorlar. Tuvalet kağıdına %15 KDV ödüyoruz. Doğru söylüyor. Doğan da çok doğru söylüyor. Otomobilde bir kendine iki devlete. Öyle mi? Aa, ben bir kendine... <laughs> O noktalara mı geldi otomobil? Vay arkadaş ya. Geri falan vermiyorlar ve hani nerede bu paralar diye sorduğunuzda sıkıntı çıkıyor. 1 trilyon TL açık var bütçede. Daha ilk 6 ayda yılı bitirmedik. Peki biz bu parayı nereden bulacağız? Nereye ödemişiz onu da göstereyim. Buyurun. Şöyle kendimi aşağı alayım. Şimdi bu kırmızı şeyler nereye gitmiş bir görelim isterseniz. Bakın. Evet. Gördüğünüz üzere çok ciddi bir şekilde sermaye transferleri yapılmış. İnanılmaz bir şey ya. Asıl olarak tabii faizi ödedik. Yani asıl mesele faiz. İnanılmaz bir faiz gideri var şu anda devletin. Niye? Çünkü faizle borç alıyor. Niye borç alıyor? Külliyenin elektrik masrafı yeter. Değil mi? Yani acayip acayip bir sistem kurulmuş vaziyette ve biz ekonomide de adalet arıyoruz. Daha çok ararız diyeyim ben size. Çok zor. Ekonomide adalet bulmak gerçekten ciddi şekilde zor.